Vallahi iyi oldu böyle kız kıza dertleşmeyeli bayağı olmuştu. İyi düşündün. Yani iyi gelecek. Gör bak.
Heh.
Yok artık ya.
Hoş geldin.
Sürpriz yapmışsın.
Siz ikiniz de benim ailemsiniz. Ailemde küslük istemiyorum. Hadi gel.
Nasılsın Esra?
Son travmamı saymazsak iyiyim gibi.
Biliyorum ama geçti. Merak etme, bir daha olmayacak.
Vallahi benim merak ettiğim başka şeyler var. Ha?
Bana istediğini sorabilirsin.
Bu arada Gülben'i polise ben şikayet etmedim biliyorsundur.
Biliyorum.
E peki ne yapacaksınız yani? Bir daha birine zarar vermemesi için tedavi falan ettirecek misiniz?
Bir daha kimseye zarar vermeyecek.
Ya buna nasıl emin olabilirsin Han?
Heh, Esat da geldi. Buradayız. Hoş geldin.
Selam. Üçümüz de olacağız sanıyordum.
Ya siz hiç özlemediniz mi ya? Biz ne güzel böyle dörtlü muhabbet ediyorduk, gülüyorduk, eğleniyorduk. Hatırlamıyor musunuz? Ben çok özledim. Ama lütfen ya. Esat, sana ne oluyor? Sen niye mutsuzsun şimdi?
Yok yani. Mutsuz değilim ya.
Hadi.
Yani doğru, haklısın. Tamam. Arkadaşız biz.
Evet.
Yani öyle somurtmak olmaz değil mi? Ne haber?
İyi.
Aynen oturalım. Yemek falan yiyelim.
Tabii.
Tabii tabii.
Anlayacaksın abi.
Esra, biz şöyle büyük bir pizza mı söylesek? Hı? Beraber yeriz. Ne dersin?
Hı hı. Mantarsız.
Tamam, mantarsız. Hı.
Ee, Yunan heykeli ne yiyecek? Şey söyler bak şimdi kesin Viyana usulü e, falanlı şinitsel söyler. Asil asil böyle. Böyle böyle bakar bakar. <laughs> Tamam.
Yok yok. Kaz ciğeri sever o.
Kim o?
Ege. Sonra ararım. Yemek yiyeyim.
Bak istersen belki acil bir şey vardır.
Tamam ben... Ben bir konuşayım. Siz siparişleri verin.
Ben bir ellerimi yıkayayım.
Konuşsaydın ben dinlemem yani.
Yok artık konuşacak bir şey kalmadı, bitti.
Anlıyorum ama inanın fiyatı düşürebildiğim kadar düşürdüm ben. Yarın... Tamam, e, yarın hemen sabah buluşalım. Şeyde, e, radyonun orada buluşabiliriz. Ben konum atarım. Yani bir ortak karara varacağımızı düşünüyorum. Umarım. Umarım gerçekten ben de ben de çok sıkışmış durumdayım. Hiç hiç bekleyesim yok. Hı hı. Onları ben halledeceğim. Yeter ki bir son karara varalım önce. Aynen. Aynen. O zaman görüşmek üzere. Anlaştık. Ay olsun şu iş ya.
Bence yani buranın.
Ee ne yaptınız? Sipariş verdiniz mi?
Ha, şimdi verecektik. Tamam bu olsun, bu olsun.
Ne diyorsunuz? Ne yiyeceksiniz?
Karar veremedim ya.
Ne diyor Ege? Bir sorun yok değil mi?
Ya yemeğe geleceğim mi diye merak etmiş, aramış. Haber vermedim diye <laughs> huysuzlanmış.
Mantarsız pizza. O zaman garson çağırın. Değil mi beyler?
Mısırsız da olsun.
Kimse yok sipariş vereceğim.
Hadi bir garson çağırın ya.
Ha? Tamam, tamam. Bakar mısınız?